Tutuyor mu sence?
Bilmiyorum.
Bilmiyor mu?
Yok.
Ne yapmışık buraya?
Disk fren.
Kanalda bazıları seni tutup duruyor kanalda.
Hani? He.
Ne eklemişim?
Şey.
Öyle mi?
Oldu mu?
Yağlı disk.
Kalan mı?
Yağlı disk tutar mı sence?
Usta. Bakalım. Öteki ne?
Ne diyorsun traktörün frenini?
Güzel.
Anlat bakalım nasılmış?
İyi.
Sertliği, yumuşaklığı nasıl bir şey?
Yumuşak güzel.
Çok yumuşak.
Ha.
Nasıl olmuş? Usta nasıl yapmış?
Usta güzel.
Güzel yapmış he. Üreten adam güzel yapmış. Ben de bunu montaj ettim.
Ha.
Ali abiye ne mesaj veriyorum buradan beri? Ha?
Selam söylüyorum. Güzel.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
Ha.
Ali dayıma.
Ha. Motorunu özlediysen gel bak de.
Özlemiştir ama gelmez.
<laughs>
Kar yağıyor.
Ha. Şuradan dönelim eve gidelim.
Ali dayı, Ali dayı.
Hani radyo yok ki bunda.
Ha, bu başka.
<laughs> Sen çalıyorsun değil mi?
Sinyal yanıyor görüyor. Sinyal yanıyor görüyor.
640'ı sevdin mi?
O güzel.
Öbürü daha iyi.
Güzel.
Öbürünün freni bununki kadar güçlü değil ki.
İyi.
Bununki daha güçlü.
O daha güzel.
Bununki tuş gibi parmakla dokunduğun zaman tutuyor.
Evet işte arkadaşlar, ırmağımızın su seviyesini görüyorsunuz. Buna rağmen mevsim normallerini azıcık altında seyrediyor sayılır. Aksi halde yani normalde bir minibüsün geçemeyeceği kadar var. Baskı balatasını ıslayıp ıslattığı zaman baskının tam olarak tekeri çeviremeyeceği kadar seviye oluyordu. Şurada köprümüz yapılmadan önce arabalar hep buradan bir geçerdi. Önce ırmağın bir bölümünü buradan geçerdi. Diğer bölümü buralarda olurdu. Yani tam o traktörün olduğu kısmında bir bölüm daha olurdu. Oradan da geçip ancak bu şekilde geçebiliyordu. Taksiler ise hiç geçemiyordu. Neyse, Allah'a çok şükürler olsun. Son kar yağışıyla birlikte ırmağımızın su seviyesi arttı. Böylelikle Samsun merkezdeki içme suyu ihtiyacımız karşılanmış olacaktır. Şu anda yeniden yağışlar başladı. Buna çok şükürler. Daha dün fren yapıyordum. Frenleri bitirmiştim. Fiat 640'ın. O şimdi evin yanında uyuyor. Ben de hattatla yine gezeyim dedim. Buralara geldim. 600 bu videoda Fiat 640'ın yol, yani disk freni 640'ın yoldan gittiği videoları da ekleyeceğim bu videoya. Sonra da Hüseyin vardı, sana küs mü müs mü diyordular ya, ya da babası kızıp da göndermedi mi diyordu ya. Ha, öyle bir şey yok. O da videoda bir küçük bir videosu var. Onu da yayınlarız inşallah. Bakın su seviyesine güzel. Arkadaşlar bundan böyle bu ırmaklarda balık avcıları var, balık avlayanlar var. Bunları gördüğüm zaman şikayet edeceğim. Gerekirse fotoğrafını çekip mahkemeye vereceğim. Yani Bu balıklar bahar aylarında yumurtlama seviyesi oluyor. Oltayla tutulduğu zaman hep anne balıklar tutuluyor. Anne balıklar özellikle. Ondan sonra anne balıkları öldürdünüz. Geriye balık kalmadı. Bir de o da bitti. Yazın diye gelince yasağa rağmen balık tutuyorsunuz. Bu gölde eskiden neredeyse 50 santim uzunluğuna kadar balık bulunuyordu. Şimdilerde bunu arasanız bulamazsınız. İlla balık tutacaksanız gidin barajda tutun. Buralarda kesinlikle tutmayın. Yok ben şeyde yani bu göldeki balıkları kuruttuktan sonra seneler sonra hiç kalmayacak. O zaman ne yapacaksınız, ne yiyeceksiniz? Bırakın biraz çoğalsın, biraz büyüsün. Ondan sonra bolca tutun. Ne yani yasak mevsim bitince tutun. Yasak varken neden tutuyorsunuz? Bu gibi durumu çokça düşündüm. Hatta bazılarına bırakın balık tutmayı diye tepki verdiklerim vardı senelerdir. Artık buradan dile getiriyorum. Neyse boş verin arkadaşlar. Bakın kar henüz tam erirken eriyeceği sıra. Şu anda o tepelere kar yağıyor şu anda yüksek kesimlere. İnşallah burada da biraz etkili olsun olmasın önemli değil. Bolca yaza doğru bolca kar stokumuz olsun. En tepelerde su stokumuz olsun. İnşallah hayatı bir yıl daha rahat geçireceğiz. Bir de disk frenler konusunda fiyat sormuştular. Kaliteli yağ koyuyorsanız frenleri sıvı contayı da kaliteli kullanacaksınız kaçırmasın diye. Kaliteli işçilik balatalarda tam taktığınız zaman 5000 lirayı buluyor. 5000 lirayı. Eğer daha ucuz olmasını isterseniz daha ucuz yağın kalitesini düşük alırsınız. O zaman da frenlere zarar, traktörün şanzımanına zarar. Daha ucuz, yine daha ucuz isterseniz kargoyu ücretsiz alabiliyorsanız olur. Bu frenlerin sahibi ise bana frenleri satışında sen de satış yaparsın diye teklifte bulundu. Ben de reddetmedim ama bu işi daha önce hiç yapmadım. İlerlerde ne olur bilmiyorum. Benim tamircilik hayatımda her şey para değildir. Paradan çok başarmak vardır. Tamir hayatımda bir şeyde usta olduğum zaman durmam. Başka bir şeylerde de usta olurum. O gibi.
Bir şeyde usta olmak çok kolay. Ama Haydar Usta gibi bir şeyleri bulmak, çabalamak, üretmek, frende kusur varsa bu kusurdan dolayı ben bu işi bitireceğim demek, deyip işe atılmak, yaşına rağmen çabalamak, takdire şayan böyle ustalarımız vardır. Yani ben de görüyorum, Türkiye'nin her yerinde binlerce usta var. Bunları devlet yerinde olsam didik didik ararım. Bunları desteklerim. Yani gerçekten başarıyorlarsa desteği veririm. O zaman görürsünüz. Bu da demek oluyor ki Türkiye'nin bilimde, teknolojide alt yatırım demek oluyor. Neyse, Haydar Usta da bir şeyleri ifade et demişti internette. Bunu da inşallah yapacağım ama konuyu tam olarak anlamadım. Öyle konuyu anladığım zaman da inşallah bu konuda bilgi verebilirim. Neyse, şimdi de buradan ırmaktan karşıya yine geçeceğim. Su seviyesi yine düşük geliyor ama güzel yine de. Bundan başka videom yoktu. Zaten saat 10'a kadar uyumuşum. 10'a kadar uyumuşum saat. Ondan sonra da kalktım, maç vardı, onu izledim. Bazı sorulara cevap verdim, yanıtlar verdim. Ettik akşam bir de şey var. Benim amcamın evinin önünde şey vardı, ıhlamur ağacı vardı, yaşlı bir ağaç, onu yıkacaklardı. Ağaç terse yatmaya kalkmış evin üzerine. Amcam da sinirlenmiş, sinir krizi geçirmiş. Burada da bir tane iş makinesi tam işte tesadüfen geçiyormuş, onu durdurup şey yapmışlar, ağacı tarlaya doğru yıkmışlar. Bunun videosunda benim oğlum en küçüğü videoya çekmiş, babama faydalı olurum diye. Ondan da bir kesit sizlere bir kesit izletirim. Kamera GoPro değildi ama idare eder. Babası için çabalamış. Onun işinden geçen nedir bilirsiniz. Kendi işinizden ne geçiyorsa böyle şeylerde çabalamak, başarmak gibi. Onun işinden de geçen güzel bir şey vardır. O yüzden onun çektiği videoyu alıp işleyeceğim. İnşallah sistemi silmemiştir.
Evet değerli arkadaşlar, burası hemen şurada Fiat 640'ı almıştım şu evin orada. Oradan videomu izleyen Mahmut vardı. Mahmut Kaya. Kaç yaşında? 10-12 yaşında vardır. Bunlar burada durdular bu kışı birkaç ay. Bu da onların köpeği. Mahmut Kaya'ya selam var bakayım. Bak işte onu çek, oraya kadar gitmişsin, onu çekseydin ya diye abi diye yorum yapmış kanalıma. Ben de geldim hatta traktörümle bizzat bunu çekeyim dedim. Onlar aldığı zaman küçüktü bu köpek.
Hoş geldin Harun.
<laughs>
Oğlum abi mi geldin?
Bu da dedeleri o çocukların, Mahmut Kaya. Ben de bizim Mahmut sanıyorum. Bizim Mahmut buymuş o da. Sonra bizim köpeği bir çekeydin ya deyince anlamıştım ben de. Aha. Görüyor musun? Bunu özlemişler torunları. Değil mi? Bu da özlemiş mi onları? Özlemiştir değil mi?
Anam bak. Merak ediyorum çocuklar görünce ne yapacak?
Bence tahmin ederim. Benim de kara köpeğim vardı. Pençeleri beyazdı.
Bakalım tanıyabilecek mi?
Beni özlüyordu. İstanbul'dan 2 yıl sonra gelince hemen tanıdığı gibi atladı üzerime.
Ha, değil mi?
Kara köpek vardı Hobi diye. Çok iyiydi. Okula götürüp getiriyordu. Bu da İsmail abi burada köyde duruyor. Son yıllarını köyde yaşıyor. Saman satıyor. İşte köyde yaşamanın, köyde dayanmanın bir yanı da işini kurup orada kalıcı olmanın en güzel yanıdır. Değil mi İsmail abi?
Evet, tabii.
Tavuklar da var. Bakın üşümüş. Bunlar üşümez ya.
Ha, yok.
Yorulmuşturlar belki de.
Buralar eşek.
Fren testlerini neyse arkadaşlar, Fiat 640 fren testlerini yaptım.
Burada mı?
Bu ara merak ettiğiniz Hüseyin abi de fren testlerini yaptı. Nasıl buldun frenini?
İyi.
İyi mi? Hemen tutuyor mu ya?
Tutuyor.
İyi olmuş mu?
Ha.
Umarım sahibi de videoyu görür, traktörü almaya gelir. Sahibi Ali abi, Ali Kaya abi motorun düzenliğine, yani bakımına önem veriyor. Hidrolik hemen ilk aldığından sonra zaten hidrolik direksiyon taktırdı. Egzozu değiştirdi. Öten egzoz taktırdı. Şimdi de disk fren taktırıyor.
Ha.
Helal olsun. Traktörün antifrizi de varmış.
Var mı mı?
Yani antifrizli traktör. Sabahları ise kontağı açıyorum. 10 saniye gibi ısıtma yapıp marşı tek marşta çalışıyor. Çok güzel motor. Eğer başka 640'larda falan çalışmıyorsa bu illa pompa da olabilir. Motorda kaçırma yoksa mutlaka pompadır. Neyse, hani Hüseyin'le görünmüyor ha, babanın kızı mı kızıyor acaba demişlerdi. Benim yanımda görmüyor siz ama bazen gelip çay içiyor. Bir de onlara gidip çay içmiştik. Onlara gidip oğlum şu korona var ya.
Ha. Hani?
Ona da neyse.
Ha.
Yani görüş yok da her an çekilmez zaten, her anımızı çekemeyiz değil mi? Biz küs de değiliz değil mi?
Yani.
Böyle yap bakayım. Ha. Şimdi arkadaşlar, seni merak eden arkadaşlara bir selam söyle.
Selam söylüyorum benden. Aleyküm selam.
Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Evet. Hoşçakalın.
<laughs> Şahin Dizel Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Sanayi Çarşı, Karadeniz Caddesi No 95 numarayı okuyorsunuz. Tamamdır. Hem Fiat 640'lar için hem de <clears throat> New Holland traktörleri frenleri için bakın sağdaki soldaki eski tip balataları, sağdaki iki yeni tip balataları.
<clears throat> Tekrar numaraya bakalım. İşte numaralar. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.